Şubat 2023 Cumartesi günü için arkadaşlar birkaç maç vereceğim. Epey maç var. Çıkarttım, sonra geri yaptım. Bu maçlarda oynadığım için çoğunu silemedim arkadaşlar. Videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı minnettarım. Hepinize teşekkür ediyorum değerli dostlar. Dün Trabzon ve Karabağ'ın elenmesi beni çok üzdü arkadaşlar. Gerçekten çok üzüldüm. Trabzon'un penaltı kaçırması. Monaco karşılıklı gol var. Üst dedik. Diğer maçta Basel alt demiştik. 2.5 alt. Ben 1-0 uzayacağını düşünüyordum ama penaltı kaçtı. Değerli dostlar, çok üzüldüm. Gerçekten Karabağ da elendi. Onun dışında bir sürpriz. Valla Bodo Glimt'e kadar elendi arkadaşlar. Monaco son anda kendini kurtardı uzatmaya ama Leverkusen aldı. 2-4 4-2 atmıştık. Olmadı arkadaşlar. Maalesef bir tane 4-2 çıkmadı. Bugüne döneriz arkadaşlar. Veya dönelim. Bakalım hangisi 24 mi çıkacak, 25 mi? Bir gün valla arkadaşlar bugün ben Real Betis diyorum. Tek maç arkadaşlar. Birçok arkadaş da aradı. Şimdi de 1.81 olmuş. Valla ben Real Betis'in alacağını düşünüyorum. 1.81. Elche'nin düştüğünü. Bitmiş arkadaşlar ya. Son takımlardan korkarım ama bu düşmüş yani. Bunun yapabilecek geçen sene bir İtalya'da bu mucize oldu. Kümede kalmış. Cremonese yanılmıyorsam arkadaşlar. Bu sene böyle bir şey olacak. Ben bu maçı arkadaşlar bugünün yani gelme ihtimali en yüksek. Garanti bir şey yok arkadaşlar. Real Betis. Futbol bu. Bu maç başlar. İki kırmızı kart, hadi eyvallah. Olay bitti. Frosinone'nin alacağını düşünüyorum. Heracles ve Willem maçlarında üst ve ev sahiplerinin alacağını düşünüyorum. Valla Mainz Mönchengladbach dünyanın üstü oynadığı için arkadaşlar çekindim. Karşılıklı gol var ya da maç sonu 0 gibi geldi o bana. Neyse Lille Brest falan boş verin arkadaşlar. Lille şeyde komada. Komadan çıkar mı değerli dostlar? Mesela bugün cumartesiye bir dönelim. Arkadaşlar cumartesi günü mesela İngiltere'de Bournemouth, pardon o değil. Nerede bu? Crystal Palace Liverpool var. Ben 1 olacağını düşünüyorum. Yani 5-2'nin yenilmiş olan hafta içinde bir Liverpool'un nasıl bir dönüş yapar? Çok merak ediyorum ama pek bir dönüş yapacağını da düşünmüyorum arkadaşlar. Crystal Palace'ın alacağını 1, kaybetmeyeceğini 1-3.5 alt. Bu Crystal Palace maçlarda üst olmuyor arkadaşlar. 5-19 mesela. Crystal Palace arkadaşlar. Farklı sitede oynayanlar 1-3.5 alt. 1-0 3.5 alt. Farklı, bakın farklı sitede oynayanlar diyor. Ben Crystal Palace'ın bu maçı kaybedeceğini düşünmüyorum. Gelelim maçlarımıza arkadaşlar. Bir ön bilgi olarak, çünkü o 5-2'nin altına biraz Klopp da yani herhalde bavulunu toplar yakında arkadaşlar.
Burada vereceğim maçlar arkadaşlar. Leicester Arsenal karşılıklı gol var üst diyoruz. Hızlı geçeceğim. Pazara da döneceğim arkadaşlar. Kombin. Mesela kombinde Real Betis. Yanına arkadaşlar bu değil. Leicester Arsenal karşılıklı gol var üst olacağını düşünüyorum ama Leicester'ın içinde yalnız arkadaşlar Leicester bu gibi durumlarda hep çoğu maç kazanmıştır. Ona dikkat edin. Bütün herkes Arsenal falan diyor ama ben yani Leicester'ın böyle köşeye sıkıştığı zaman Roger Roger'ın arkadaşlar çoğu maçı aldığını şahit oldum. Siz de olmuşsunuzdur. Karşılıklı gol var üst gibi duruyor arkadaşlar. Öyle diyelim. Ama benim yani tutma olasılığı arkadaşlar AEK Asteras 1-3.5 alt. Bakın orana da bakın. 1.50 arkadaşlar. 1-3.5 alt. AEK Asteras maçı. Şöyle bakalım. 50 puan. Panathinaikos'ta bu hafta şeyle oynuyor. Olympiakos'la. Acayip bir lig arkadaşlar. Güzel bir lig. Şöyle 18-60 23 maçta gir. Yani nedir o? Bir gol yiyen bir takım hemen birin hafif üstü bir gole yakın atan değerli dostlar. Aralarındaki ilk maç ne olmuş mesela? AEK'da felaket gidiyor değerli dostlar. PAOK'a yenildi. Asteras'ta PAOK'la 2-2. Buyurun. Evet. Tamam. Bu şikeli maç arkadaşlar. 2-0'dan 2-2 oldu. Yani bana olası 1-3.5 alt, 1-2.5 alt. Tercih sizde ama 1-3.5 alt daha şey. 1.50 oran. Ben bunun yanına şey arkadaşlar. Real Betis koymanızı istiyorum. 2 valla bu PAOK'un da alacağını düşünüyorum arkadaşlar da oran yoktu. 1.25. Bu da 1-3.5 alt arkadaşlar. 1.72. Bana alt gibi geliyor ama PAOK maçları son o 2-2'lik maç bilmem ne. Yani sizi doyurursa 1.25. Maç sonu 2. Eğer üstte alta girecekseniz ya 1-1.5 ya 1-3.5 alt. 2-1.5 ya da 2-3.5 alt arkadaşlar. Üçüncü kombinimiz de bu. Real Betis'in yanına Yunanistan Ligi'ni ekledik. Yani Montpellier Lens maçı da arkadaşlar karşı gol var üst gibi duran bir maç. Werder Bremen Bochum karşı gol var üst gibi duran bir maç. Empoli Napoli ve ben 1'den 0 oynadım arkadaşlar bu maçı. 1'den 0 oynadım. Boş ver. Fenerbahçe maçına da bir şey attım arkadaşlar. Orayı geçelim. Onun dışında Bournemouth Manchester City geçen hafta bizi yatıran arkadaşlar.
Yani burada arkadaşlar Leicester Arsenal karşılıklı gol var üst, benim tarafım Leicester arkadaşlar. Bu gibi durumlarda çoğu maçı almıştır. AEK ve PAOK diyorum. Sürprizimde arkadaşlar Crystal Palace Liverpool 1-3.5 alt. Empoli Napoli 1'den 0 veya 2'den 0 ama bana 1'den, yani bu sene Empoli'den müthiş arkadaşlar. Çok yakaladım. Yani dikkat, geçen hafta da oldu. Ondan önceki hafta da oldu. Şöyle bir dönelim. Saatimize bakalım. Kombinimize bir devam edelim. Ne bulabiliriz arkadaşlar? Kulüp Brugge Gent demişiz. Karşılıklı gol var üst. Arkadaşlar. Valla ben Tottenham'ın alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Chelsea tamamen. Ama Chelsea bundan sonra nasıl gider arkadaşlar? İki maç kaybeder, bir maç kazanır. O şekilde gideceğini düşünüyorum değerli dostlar. Yani bu şekilde gideceğini düşünüyorum. Chelsea'nin arkadaşlar. Yani bu Chelsea maçlarını akıl sır erdirme mümkün değil arkadaşlar. En olmayan maç kazanacak, en olmayan maçı kaybedecek. Ona göre oynayın. Ben bir bekliyorum. Tottenham'ın alacağını, Beşiktaş'ın alacağını arkadaşlar. Beşiktaş'la kombin ekleyelim. Dördüncü maçımız olsun bu. Real Betis, AEK, PAOK, Beşiktaş 4. Ben bu Newcastle'dan nefret ediyorum arkadaşlar artık. Oynamıyorum biliyorsunuz da. 4. Reims Toulouse üst olur. Ama biz taraf arkadaşlar bunu veriyorum genelde. O yüzden bir duralım. 4. Bologna Inter, Udinese, Spezia, Milan, Atalanta. Yok abi dur, kafama yatmadı. Bayern Münih, Union Berlin. Dün depo oynadıydım arkadaşlar ben. Yani kupa maçı olduğu için arkadaşlar tamamen orana gittim. Küçük bir miktar attım, çekildim. Kupa maçlarında her türlü sonuç çıktığı için. Yani bu oranlar da yani Union Berlin'e de birazcık saygısızlık arkadaşlar ya. Tamam her maç yatıyoruz Union Berlin'den de. Yani aynı puan bilmem ne 1.17 ya, bunları geçin ya. Geçin abi ya. Bak PSV Twente iyi olur arkadaşlar. Vitesse Ajax. 1.34. Dur abi biraz daha gidelim. Porto Gil Vicente. Yoktur, oran yoktur ki arkadaşlar. Vereceğim de oran yoktur. Yok abi 1.07. İnelim. Alt liglere inelim arkadaşlar. Pauli. Valla Set Pauli arkadaşlar dolu dizgin gidiyor. Acaba bunu da yener mi? Acaba bunu da yener mi arkadaşlar? Bunu da yenerse 32. Yok ilk üç birazcık zor. Hansa Rostock'ta 24 kümede yani bir gibi duruyor arkadaşlar da. Tam da kafama yatmadı yani. Tam kafama yatacak maç arıyorum. Salzburg, Leeds o da arayı açtı. Rangers, Celtic onu geç. Kupa, Levadikos, Atromitos bilmem ne, Luzern, Lugano, Servette. Yok orada da yatan yok. Horsens, Kopenhag, Aalborg. Ben Kopenhag'ın alacağını düşünüyorum arkadaşlar.
Portekiz 2 geç, Almanya 3. İtalya yok. Tamam, bitti. Bitti arkadaşlar. Volunteer falan var da. Bu hafta 2'den 1 diyoruz, kuponu bozduruyoruz arkadaşlar o maçı. İyi bulmuştuk ama olmadı. Burada Hellas, Lazio, Sampdoria. Bu Lazio'nun alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ben alacağını düşünüyorum. Hellas'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Sporting'in oh, dur. Yok. Bu maç Sporting dursun arkadaşlar. İncelememiz lazım. Ama Lazio, Sampdoria yani alması lazım. Jong PSV, Maastricht, Zwolle iyi gider. İyi maç. Midtjylland, Brøndby. Çok bunun 2'den birini yakaladım. Bu Brøndby aptal bir takım arkadaşlar. 2-0'dan 3-2 4-2 verdiğini gördüm. Bir kupa başlasa lig şu Ural'ı oynardık arkadaşlar. Romanya bilmem ne. Yok arkadaşlar, şimdi kombinimiz Real Betis Cuma gününden, Cumartesiden PAOK, AEK, Pazar gününden de Beşiktaş arkadaşlar. 4 maç. Şansımız yanımızda olsun. Tek tek 2-2 artık ne yap? Ufak atın arkadaşlar kombin. Yani dörtlü bir kombin değerli dostlar. Dörtlü arkadaşlar. Öyle kolay değil. Dörtlü bir kombin. Yani ben valla Frosinone de alırdı gibi duruyor ama arkadaşlar çok arayı açtı. Yani bu ikisini bir, yani şu maça bir oynayamıyoruz ya. Şu maça bir diyemiyoruz arkadaşlar. Real Betis ve Frosinone'ye bir diyemiyoruz ya. Öyle bir iddaa düzeni işte arkadaşlar. Korkuttular yani. Nelerin olduğunu siz daha iyi biliyorsunuz. Lille oynayamıyoruz ya arkadaşlar. Lille. Yani öyle bir iddaa düzeni oluşturdular arkadaşlar. Bizi hep favoriden vurdukları için. Ama ben arkadaşlar Real Betis'in alacağını, Frosinone'nin de yani alacağını düşünüyorum ama Heracles Willem arkadaşlar bu Mainz, Mönchengladbach dünyanın üstü oynadığını düşündüğüm için bana 1-1 skor veya 0-0. Valla Real Betis arkadaşlar benim bugünün, Cuma gününün olması, gelmesi ihtimali yüksek maçlarından biri. Yarın da dediğim gibi değerli dostlar AEK ve PAOK. 1-3.5 alt, 2-3.5 alt bu maçlar. Leicester Arsenal. Bunu da karşı gol var diye Montpellier Lens. Vallahi arkadaşlar ben Crystal Palace Liverpool'u 1-3.5 alt atın arkadaşlar. Sürpriz olarak Liverpool komada.
Şu maça bile 1 diyemiyoruz arkadaşlar ya. Şu maça 2 diyemiyoruz yani. Diyemiyoruz abi. Böyle bir İddaa düzeni oluşturdular arkadaşlar. Tamamen acayip bir, yani kaybedeceğini de düşünmüyorum. Yani oynarsam zaten 2-3.5 alt diyeceğim arkadaşlar, onu söyleyeyim. Lens. Farklı sitede oynarsam 0-2-3.5 alt diyeceğim. Her şey gönlünüzce olsun değerli dostlar. Mümkünse yani arkadaşlar iki maçı geçmeyin değerli dostlar. Videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı minnettarım. Her şey için teşekkür ediyorum. Hoşça dostça kalın.